İş için kaldığı İstanbul'da cinayete kurban gitti. Hiç tanımadığı biri tarafından kılıçla katledildi.
Her kafası esen insan mı öldürecek yani, ne demek yani? Emekli olduktan sonra 5 sene de onun için çalıştı. Okusun diye.
Ankara'da mimarlık yapan Başak Cengiz henüz 28 yaşındaydı. Nişanlıydı. Ataşehir'deki finans merkezinde yapılan bir bankanın proje çizimleri için İstanbul'daydı. 5 gün sonra da Ankara'ya dönecekti. Ancak iş çıkışı kaldığı otele yürüdüğü sırada karşısına çıkan biri genç kadına samuray kılıcıyla saldırdı.
Çocuk leblebi almış, ye ye gelirken orada hapsediyor yani. Çantası falan kan içinde yani.
Bir an için kadına burada saldırmış elindeki bıçakla. Bıçak değil, bir kılıç gibi bir şeyle saldırıyor. Burada bir şekilde onu katlediyor.
Ağır yaralanan Başak Cengiz hastaneye kaldırıldı. Yapılan müdahaleler genç kadını kurtarmaya yetmedi. Saldırgan evine düzenlenen baskında gözaltına alındı. Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildi. Zanlı çıkarıldığı mahkemece tutuklandı. Evdeki aramada suç aleti kılıçla çok sayıda kesici alet ele geçirildi.